Aman Kırat gemin almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyur, uyanır. Oy. Benim döndüm de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah da bu can mı dayanır, can mı dayanır? Oy. Benim döndüm de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah da bu can mı dayanır, can mı dayanır? Oy. Benim döndüm de sucuların sucusu, arkasından da gelir çifte bacısı. Oy. Döne döne den ağlasaydım döndü mü, benim döndü mü? Döndüm turac olsa benden avcısı, avcısı. Döne döne den avlasaydım döndü mü, benim döndü mü? Döndüm keklik olsa benden avcısı, avcısı.